Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve men valah. Esselamu aleyküm aziz kardeşlerim. Evlatlarımız, yavrularımız buluğ çağına ermekle beraber artık dinin emir ve yasaklarından mükellef oluyorlar. Sorumluluk çağı başlamış oluyor. Ameli sorumluluklarının başında ise namaz geliyor. Ancak on üç, on dört, on beş yaşına kadar gelip de namazla alakalı daha önceden bilgi verilmeyen yavrularımıza o yaşta namazı emretmemizin çok faydası olmayacak. Çünkü aziz kardeşlerim, namaz ön hazırlıkları olan bir ibadettir. Öncesinde taharet gerekir, abdest gerekir, kıraat gerekir, namazın farzlarını, vaciplerini, müstehaplarını bilmesi gerekir. Bu eğitimi almadan çocuğumuza namazı emrettiğimiz vakitte bunun çok faydası olmayacak. Peki bu ön hazırlıkların ne zaman yapılması gerekiyor? Bu sorumuzun cevabını alabilmek adına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifine kulak verelim. Ebu Davud'da geçen bir hadisi şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Murus sabiyye bis salati izâ belaga seb'a sinin. Çocuklarınız yedi yaşına geldiği zaman da onlara namazı emredin. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tavsiyesini yerine getireceğiz ama bunu yerine getirirken ki izlememiz gereken metot, menheç nedir? Çocuğu karşımıza alıp da evladım artık sen namaza başla mı dememiz gerekiyor. Tabii ki bunun çok faydası olmayacak. Ama ben bir fikrimi sizinle paylaşmak istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, çocuğumuzun yedi yaşına bastığı o gün aile büyüklerimizi, komşularımızı, dostlarımızı evimize davet edelim. Allah'ın rızasına uygun olacak küçük bir kutlama yapalım. Evimizi süsleyelim. Evimizin dört bir tarafına yazılar asalım. Diyelim ki bugün Ahmet namaza başlıyor. Bugün Ayşe namaza başlıyor. Yani o günde çocuklarımıza hediyeler ikram edelim. O günün çocuklarımızın zihnine kazınması için elimizden geleni yapalım. Bunun ardından göreceğiz ki inşallah çocuklarımız namazı sevecekler ve namaza başlayacaklar. Ancak şunu unutmayalım ki çocuklarımızın namaza başlamasındaki en etkin faktör bizim namaz kılıyor olmamızdır. Bakın Allah-u Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben buyuruyor ki ve murehleke bis salati, Habibim ailene namazı emret. Vastabir aleyha, sen de canla başla namaza devam et. Çünkü sen namazı emrettiğin vakitte ailen seni namazda görsün, rükûda görsün, secdede görsün.
Evet, biz ne zaman ki yavrularımıza emrettiğimiz şeyleri yaparsak o zaman bunun yavrularımıza bir faydası olacak aziz kardeşlerim. Bir de buradan ümmeti Muhammed'e hizmet etmek için yüreği yanıp tutuşan imam kardeşlerime bir proje teklif ediyorum. Gelin senenin bir gününde mahallemizde yedi yaşına basan çocukları camimize toplayalım. O gün bir tören yapalım. Çocuklara hediyeler, ikramlarda bulunalım. Diyelim ki bu sene yedi yaşına basan çocuklar artık namaza başlayacaklar. Artık bu ezan, bu nida onları da çağırıyor. Onlara bunu hatırlatalım. Bunu onların zihnine kazıyalım aziz kardeşlerim. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.